Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'ın Standard Liège'den sekiz milyon euro bonservisle kadrosuna kattığı Christian Luyindama ile yollar ayrılıyor. Trabzonspor maçı kadrosuna dahil edilmeyen ve transfer görüşmeleri için izin verilen Demokratik Kongolu stopere sürpriz bir talip çıktı. Kasımpaşa yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. Kısa süre içerisinde transferde sıcak gelişmelerin yaşanabileceği öğrenildi. Ocak iki bin on dokuzda üç milyon euroya kiralanan, Temmuz iki bin on dokuzda ise beş milyon euro bonservisle kadroya katılan tecrübeli oyuncu, Galatasaray formasıyla çıktığı yetmiş dokuz maçta beş gol üç asistle oynadı. Sarı Kırmızılı ekipte bir Süper Lig, bir Türkiye Kupası, bir de Türkiye Süper Kupası kazanan ve geçtiğimiz sezonun devre arasında Tabon'a kiralanan Luyindama'nın Sarı Kırmızılılarla Haziran iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray'dan Layvin Kurzawa bombası. Kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sol bek transferi gündeme gelmiş durumda. Süper Lig'de Patrick Van Aanholt'un sergilediği performans sarı kırmızılıları arayışa iterken Paris Saint-Germain'den Layvin Kurzawa için devreye girildi. Geçen sezonun başında kadroya katılan ve sarı kırmızılılarda hayal kırıklığı yaşatan bir performans sergileyen Hollandalı Aanholt'un yerine sol bek arayışını sürdüren Galatasaray'da gündeme gelen yeni isim Layvin Kurzawa oldu. Fransız devi Paris Saint-Germain'de forma şansı bulamayan yirmi dokuz yaşındaki sol bekin durumu araştırılıyor. Sözleşmesi iki bin yirmi dört yılının Haziran ayı sonunda bitecek olan Fransız futbolcu, geçtiğimiz sezon sadece bir resmi maçta forma şansı bulabilmişti. Öte yandan Aslan için Fransa'dan bir başka isim daha dikkat çekiyor. Fransa basınında çıkan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Bordeaux ile finansal sorunlar nedeniyle sözleşmesini uzatmayan ve boşa çıkan Gine asıllı yirmi yaşındaki Fransız kanat oyuncusu Amadou Traore ile de ilgileniyor. Galatasaray'dan Suso bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ümraniye maçının ardından üç transfer hedeflerinin olduğunu söyleyen teknik direktör Okan Buruk'un sarı kırmızılı yöneticilerle bir araya geldiği öğrenildi. Okan Buruk alınacak kanat oyuncusunun on numara özelliklerine de sahip olmasını istedi.
Bunun üzerine harekete geçen sarı kırmızılı kurmaylar Sevilla'da forma giyen İspanyol futbolcu Suso için teklifte bulundu. İspanyol oyuncunun menajeriyle de kontak kurulduğu ifade ediliyor. Piyasa değeri yaklaşık on milyon euro olan yirmi sekiz yaşındaki Suso için Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifinin iletildiği öğrenildi. Suso'nun iki bin on sekiz yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise elli milyon euroydu. Sol ayaklı bir oyuncu olan tecrübeli yıldız sağ kanat dışında on numaralı mevkide de forma giyebiliyor. bir yetmiş yedi boyunda olan Suso beş kez de İspanya milli takımının formasını terletti. Yıldız futbolcu daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi. Okan Buruk, Omar'ın biletini kesti. Yeni sezon planlamasında düşünülmeyen Sacha Boey kadro dışı bırakılmış ve Galatasaray'ın Avusturya kampına götürülmemişti. Strasbourg'la yaptığı transfer görüşmelerinden sonuç alamayan Fransız oyuncu da bir ay boyunca Florya'da tek başına antrenman yapmıştı. Hazırlık kampını Omar El Abduli ile geçiren teknik direktör Okan Buruk ise birinci sağ bek olarak Leo Dubois'ı transfer ettirdi. Ancak ligin başlamasına birkaç gün kala hem Dubois hem de Omar sakatlanınca Sacha Boey'e şans doğdu. Yakaladığı fırsatı çok iyi değerlendiren yirmi bir yaşındaki futbolcu yükselen performansıyla hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başardı. Yıllık dört yüz elli bin euroluk makul ücretiyle iki bin doğumlu Fransız sağ bekin Leo Dubois'ın yedeği olarak takımda kalmasına karar verildi. Bu şartlarda yabancı kontenjanı dolu olan Galatasaray'da Omar'a da yol göründü. Gözü için aldığı ilaçlardan dolayı vücudunda ödem oluşan otuz bir yaşındaki Norveçli oyuncunun sakatlık riskinin artması da bu kararda önemli rol oynadı. Evander Galatasaray'a. İtalyan basını Galatasaray'ın yirmi dört yaşındaki Evander'le dört yıllık anlaşma sağladığını ve oyuncuya yıllık bir nokta üç milyon euro ücret ödeneceğini duyurdu. Haberde Danimarka ekibi Midtjylland'le de altı buçuk milyon euro karşılığında el sıkışıldığı aktarıldı. Ancak Galatasaray bu rakamı en az dört taksitte ödemek isterken Midtjylland ise iki taksitte parasını almak istiyor. Bu konudaki sorun da çözülmek üzere. Cimbom kısa süre içinde Evander için resmi açıklamayı yapmak istiyor. Öte yandan İtalya basınından T M W, Evander Ferreira için Salernitana'nın da devreye girdiğini yazdı. İtalyan ekibi daha önce de Galatasaray'ın ilgilendiği genç golcü Botheim'ı renklerine bağlamıştı. Ancak bu kez transferin kazananının sarı kırmızılılar olması bekleniyor. Çünkü hem futbolcuya daha fazla maaş öneren hem de kulübün isteklerini karşılayan takım Galatasaray oldu.
Galatasaray'a yirmilik genç yıldız. Foot Mercato'ya göre Galatasaray, Fransa ikinci Ligine düşen ve finansal sorunlar yaşayan Bordeaux'un eski yıldızı Amadou Traore'yi kadrosuna katmaya hazırlanıyor. yirmi yaşındaki kanat oyuncusu kulübüyle sözleşmesini uzatmadı ve boşa çıktı. Haberde Gineli oyuncu için Galatasaray'ın yanı sıra Güney Kıbrıs Rum kesiminden Apollon Limassol'un da devrede olduğu yazıldı. İki takımın da Traore ve temsilcisiyle görüşmelerini sürdürdüğü öğrenildi. Bordeaux'un altyapısından yetişen ve Fransız ekibi dışında başka hiçbir takımda forma giymeyen yirmi yaşındaki futbolcu geçen sezon üç maçta süre almıştı. Mauro Icardi adım adım Galatasaray'a. Yeni sezon öncesinde transferleriyle dikkat çeken ve son olarak Dries Mertens ve Lucas Torreira'yı renklerine bağlayarak sükse yaratan Galatasaray, gol sorununu yıldız bir forvetle çözmek istiyor. Haris Seferovic, Dries Mertens ve Bafetimbi Gomis hattını birinci sınıf bir santraforla daha güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar listesinin ilk sırasına Mauro Icardi'yi yazmıştı. Uzun süredir Paris Saint-Germain'le Arjantinli oyuncunun kiralanmasını görüşen Aslan bir türlü pazarlıkları sonuçlandıramamıştı. Son olarak yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun yıllık yaklaşık dokuz milyon euroluk maaşının yarısını ödemeyi taahhüt eden Cimbom, teklifini yapıp geri çekilmişti. Arjantinli süperstarla yapılan son görüşmelerdense olumlu sonuç çıktı. Fransız basınının yüksek tirajlı gazetesi L'Equipe, tecrübeli forvetin Galatasaray'a transfer olma fikrini onaylamış durumda olduğunu yazdı. Eğer Paris Saint-Germain'de Aslan'ın şartlarını kabul ederse, Icardi yeni sezonda bir yıllığına kiralık olarak sarı kırmızılı formayı giyecek.